Spazio akıllı depo çözümleri olarak 2025 Automechanika Fuarı'nda yerimizi aldık. Beklentimizin çok üstünde geçen bir ilgiyle karşılaştık. Burada tamamen otomotiv sektörüne uygun tasarlanmış, müşterilerimize özel olarak tasarlanmış raf sistemlerini sergilemekteyiz. Örnek vermek gerekirse burada variller için özel ürettiğimiz raf sistemleri, onun için yağ toplama raflarını da gösterdik. Onun dışında lastikler için özel tasarlanmış raf sistemlerini de beraberinde gösterdik. Bunun dışında da akıllı depo çözümleri olarak çözümlerimizi de sergilemeye çalıştık burada. Burada AGV AMR sistemlerimiz, mekik raf sistemlerini sergiliyoruz. Oldukça ilgi fazla, memnunuz. Aynı şekilde devam etmesini umut ediyoruz.
Spazio olarak 2025 yılında standart raf üretimlerinin dışında otomasyon entegreli raf sistemleri üzerine çalışmaya özen gösteriyoruz. Yenileşen çağa uyum sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Firma olarak hayalimiz, hedefimiz büyük. Bu yüzden aktif pazarlamaya, fuarlarda olmaya, insanlarla daha çok bağlantı kurmaya aynı şekilde devam ediyoruz.